Şimdi sizleri bugüne kadar gördüğünüz sektörlerden bambaşka bir sektörle tanıştıracağız. Hazır mısınız? O halde buyurun lütfen.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Sektörler Arası Türkiye turumuz tam hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Denizli'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektöründe marka olan bir isme konuk olduk. Özinci Home Tekstil firmasındayız. Yanımızda da satış müdürümüz İbrahim Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmayla ilgili neler aktaracak. Merhabalar İbrahim Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. İbrahim Bey, öncelikle sizleri değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. İbrahim Bey kimdir, bu sektörü nasıl bir giriş yaptınız? Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben İbrahim Toztepe. bin dokuz yüz seksen altıda bu sektöre giriş yaptım. Yaklaşık bir otuz yıldan beri bu sektörün içindeyiz. Bu firmaya da bin dokuz yüz seksen dokuzda başladım. O gün bugündür çalışıyoruz.
Satış müdürü olarak devam ediyoruz.
Satış, evet.
Ne tür hizmetler veriyoruz Özinci olarak?
Özinci olarak biz işte nevresim takımı imalatımız var. Uyku seti, bornoz seti, penye çarşaf imalatlarımız var. Bunları en iyi şekilde yaparak, halkımıza en iyi şekilde sunabilmek amacıyla gün geçtikçe her gün ilerleyen teknolojileri de kullanan, modelleri de kullanarak halkımıza hizmet veriyoruz.
Modellerle, havlularımız, yorganlarımız, ev tekstili üzerine her türlü eşya bulunmakta.
Ha, tabii tabii. Ev tekstil üzerine aklınıza ne gelirse her şey e, var. Tabii bunlar yanı uyku seti, pike, nevresim takımı, işte uyku seti dediğin gibi e, klozet takımları, bütün ürün yelpazemiz, evet, geniş ürün yelpazemiz ve uygun fiyatlarla e, tüm Denizli halkına ve tüm Türkiye halkına e, hitap ediyoruz.
Uyku setlerinden pikelere kadar. Hı hı. Hı hı. Ev tekstili üzerine ürün yelpazesi geniş. Modelleri neye göre seçiyoruz? Çok güzel canlı renkler var.
Modelleri yani şu anki yani e, piyasanın istediği şekilde e, seçiyoruz.
Hı hı. Daha modern,
Tabii daha modern, e, özel tasarımcılarımız var.
renkli.
Renkli, e, canlı tasarımcılarla beraber e, bu şekilde halkımıza hizmet veriyoruz.
Hı hı. Artık sadeler daha çok arka planda kaldı sanırım.
Tabii şu anda yani çok sade şey genelde hep canlı e, istiyorlar e, halkımız. Biz de onların istediği doğrultuda ilerlemeye çalışıyoruz.
Modellerimizi ona göre belirliyoruz. Bir de imalathanemiz, imalathanemiz var.
Evet, evet.
O nerede? Biraz da ondan bahsedebilir miyiz?
E, imalatımız Ankara yolu üzerinde, Kirişhane Bulvarı'nda e, fabrikamız var.
Hı hı. Hı hı.
Orada işte nevresim, uyku seti, e, konfeksiyonumuz var. E, bütün ürünler var.
Bütün ürünler oradan buraya geliyor.
Burası da ha, buraya geliyor. Burası fabrika satış mağazası.
Hı hı.
E, uygun fiyatlarla orada çıkan ürünleri burada e, halkımıza sunuyoruz.
Başka bir şubemiz var mı satış yeri olarak?
Var. E, İstasyon Caddesi No altmış bir e, ma numaralı mağazamız var. Orada da işte yazma, eşarp, şal çeşitleriyle e, halkımıza hizmet veriyoruz.
Hı hı. Denizli'de yine o da.
Denizli'de evet, İstasyon Caddesi No altmış bir olarak e, halkın bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Bu şekilde devam ediyoruz. Hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz İbrahim Bey?
Hizmet verirken en önemli şey yani halkın, insanların, hani müşterilerin buraya gelip güler yüzlü şekilde ayrılması, e, kalite olarak Yani en iyi şekilde onlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Kaliteli ve uygun fiyat olarak.
Ne istediklerini biliyoruz.
Tabii.
Ne istediklerini sunuyoruz.
Tabii. Yani. Hı hı.
Seçeneklerimiz geniş zaten.
Evet.
Daha sonra müşteri memnun bir şekilde buradan ayrılıyoruz.
Mutlaka. Mutlaka güler yüzü bir şekilde ayrılıp tekrar e, gelmesi için elimizden ne geliyorsa yap, yapıyoruz.
Yapıyoruz. Kaç personelle bu hizmetini sürdürmektesiniz?
Şu anda biz e, yani doksan personelle bu işi sürdürmekteyiz.
Tabii imalathane, diğer şubelerde dahil hepsi uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel arkadaşlar.
İmalatan, evet, evet. Hı hı. Mutlaka, mutlaka.
Peki bu ürünleri hangi noktalara kadar ulaştırabiliyoruz? İnternet satışımız var mı? Diğer illerden gelen talep olursa, olursa bunları da karşılayabiliyor muyuz?
Yani bu il, e, ürünleri Türkiye genelinde bütün illere kadar e, sunabiliyoruz. İnternet satışımız e, var, e, pazarlamacılarımız var.
Hı hı.
E, işte, işte deniz, yani Türkiye genelinde e, pazarlamacılarımız var.
Hı hı.
Daha sonra
İnternet satışı nereden yapılıyor? İnternet sitemizde paylaşabilir miyiz?
internet satışı e, fabrikamızdan e, yapılıyor.
Hı hı.
E, o da özinci tekstil nokta com W, evet.
w w w nokta özinci tekstil nokta com Bu web adresine herhangi bir talep gelmesi durumunda oradan modellere de bakabiliyorlar, sipariş de verebiliyorlar.
Evet. Tabii. Tabii, tabii. Her zaman.
Güzel. Peki ürünlerimizin kalitesi ne derece, yapımında nerelere, nelere dikkat ediyoruz, malzemeleri nerelerden temin ediyoruz?
Yani e, özellikle mesela nevresim olayında e, yani pamuklu ürün olmasında, solmamasında e, bunlara dikkat ediyoruz. Dokuma sıklığına dikkat ediyoruz. İşte yani e, hepsine dikkat ediyoruz.
Malzemeler kaliteli ve marka.
Tabii, tabii marka ve e, şu anda yani Türkiye'nin en kaliteli malları diyebilirim.
Peki bir sıkıntı olması durumunda biz ürünün karşısında mıyız, arkasında mıyız?
Her zaman ürünümüzün arkasındayız. E, yani karşındayız. Yani müşterilerimizi ve halkımızı hiçbir zaman e, mağdur etmiyoruz yani.
Mağdur etmiyoruz. En önemlisi de bu satış sonrası hizmet.
Mutlaka. Hı hı.
Biraz da sektördeki farkınızdan bahsedelim. Sizler gibi birçok firma var bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir size göre?
Yani bizleri diğerlerine ayıran en özellik, e, en iyi özellik fiyatlarımız ve kalitemiz.
Kaliteyi ucuza alabiliyorlar yani.
Mutlaka, mutlaka.
<laughs> Güzel, iddialı bir söz.
Fiyatlarımız ve kalitemiz. Tabii, her zaman.
Peki daha nerelerde görebileceğiz Özinci Home Tekstil'i?
Ürün tekstili yani her yerde görebileceğiz.
Şubeleşmeye devam edeceğiz.
Şubeleşmeye devam edeceğiz. E, yurt dışı ihracatlarımız e, var zaten, onlara devam ediyoruz.
Çok güzel.
Daha da genişletmeye çalışıyoruz. E, mutlaka.
Hem yurt içi hem yurt dışı çalışmalarımız devam edecek. Bu konuda biz size başarılar dileriz ve ilerleyen günlerde iyi yerlerde görmekten de mutluluk duyarız.
Evet. Teşekkür ederim.
İbrahim Bey, öncelikle keyifli bir sohbette teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak da bizi izleyen izleyicilerimiz içerisinde sizlerle tanışan ve sizlerden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturan izleyicilerimiz de bulunmakta.
Hı hı.
Buradan onlara sizi tercih ettikleri için bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Tabii e, bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. E, her zaman bekleriz. E, yani elimizden ne geliyorsa fiyat yönünden, kalite yönünden yardımcı oluruz.
Efendim bize bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere Denizli'den ve Denizli'de sektöründe marka olmuş bir isim Özinci Home Tekstil'den aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.